Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bayağı uzun süredir birlikte değildik ve bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla, yani sınıfla birlikte, hocalarımla birlikte iftara gidiyoruz. Vlog çekiyorum. Şimdi okuldan hızlı bir şekilde geldim. Hızlı bir şekilde giyineceğim. Böyle okul kıyafetlerimleyim şu an. Şimdi giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Şu şekilde, bu şekilde oldu. Deri pantolon ve mavi bir kazak. Şimdi makyajımızı yapalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şimdi hemen hızlı bir şekilde makyajımı yapmam lazım. Kapatıcı süreceğim hemen göz altlarıma. Biz okuldan, yani bu kurstan çıkınca hemen gideceğiz arkadaşlar. O yüzden benim şimdi hazırlanmam lazım. Böyle gideceğim kursta. Kursta zaten 3 saat. Hem orucum, çok açım ve hızlı olmaya çalışıyorum. Aşağıda Mehmetcan abim bekliyor. Şu şekilde. Şu şekilde şunları sürdüm. Şuraya süreceğim. Sonra arkadaşlar şu allıktan süreceğim. Dağıtıyorum. Bu şekilde. Al al oldum. Güzel oldum. Şimdi şunu kapatalım. Ve arkadaşlar şu highlighter'dan süreceğim. Tamamdır. Ve arkadaşlar şuradan da şu pudrayı süreceğim. Tamamdır arkadaşlar. Bir de son olarak da ruj sürüp kapatıyorum. Şu ruju sürüyorum arkadaşlar. Bu ruju çok seviyorum çünkü. Tamam, yanıma zaten makyaj malzemelerini alacağım. O zaman da size çekerim. O zaman da makyajımızı tazeleyeceğiz. Şimdi ben yanıma şunları alacağım. Şunları alacağım ve bunu alacağım. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ben size kursta açacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şimdi kurstan sonra görüşürüz. Arkadaşlar gidiyorum. İlk başta kursta, sonrasında da oradan da şeye gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi kurstan çıktık ve şu an bekliyoruz hocaları. Hocalar sıra halinde gideceğiz. Burada da güzel arkadaşım var. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe. Burada da ben. Yani böyle gideceğiz şimdi. <laughs> Koyun sürüsü gibi gidiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Böyle gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Şu şekilde.
Şöyle ilgili bir şey biliyorum.
Hocalar orada. Şimdi oturuyoruz. Burada Zehra var.
Ezan saatini bekliyoruz.
Evet, çok acıktık. Yarım saat var. Yok, yarım saat yok. 17 falan dakika var. Burada da Zeynep var. Şimdi daha çok var ve yiyeceğiz.
8 geçiyor 6. Daha çok var.
Çok acıktık. Şu an arkadaşlar bir dakika var. Bakın. Şu şekilde. Bir dakika var ve çok acıktık. Çorbalarımız geldi. Hocalar sessiz sessiz diye bağırıyor. Çok ses yapıyor. Ezan duyamayacağız. Ezan duyamayacağız. Okunacak.
Az kaldı.
Ya susun da ezanı duyalım ya.
7 geçiyor.
Arkadaşlar. Okunması lazım.
Ya çok ses var, duymuyorum.
Okunmam lazım.
Dua et dua. Video çek. Dua.
Allah'ım.
İçinden dua et.
Yarabbim. Bu da burada. Şimdi yiyoruz.
Çocuklar işte bir kere daha yiyoruz.
Limonlu. Çorbamı içeceğim. Şu an ben yemeğimin gelmesini istiyorum. Çok İskender aldım.
Mercimek çorbası bu arada mükemmel.
Mutlu.
Ama şimdi ağzım yapıyorum.
Bize patates geldi.
Evet. Bize patates vermediler. Arkadaşlar Allah tutanların orucunu kabul etsin. Amin.
Hmm.
Ben şimdi ağzım yapıyorum.
Yiyorum. Yiyorum.
Aç dedim abi.
İçiyorum. Şimdi arkadaşlar biz çorbamızı içiyoruz.
Saat
Ben sizi yine şey yaptığımda İskender'imize geçtiğimizde başlatırım. Evet arkadaşlar, şimdi beytlerimiz geldi, İskenderlerimiz geldi.
İskender ne beklisi?
Şimdi
Pilav çok
lapa. Pilav lapa. Değil mi? Pilav lapa.
Şef bana ya, Allah Allah.
Ben pilavın ustasıyım. Bu da pilav ya.
Ay normalde ağzına sıkar ki şu anda bakar mısın?
<laughs> Arkadaşlar mükemmel.
İskender mükemmel. Benim beynim gelmedi. İskender çok güzel.
Dur dur dur. Sakin. Beyti geldi. Biz bu arada hepimiz birlikte yiyoruz arkadaşlar.
Alayım mı? Sen de al Melek.
Alırım birazdan.
Aa, oha yanıyor. Hadi gidelim. Çekti.
Güzel mi?
Elime damladı.
Su da videoda. Ben yiyeceğim. Ne yiyorsun?
İskender'le aynı tat. Bir farkı yok.
Oha, bayağı iyi. Beyti bayağı iyi. Biz niye ciddileştik böyle? Ciddileştik böyle falan yapıyoruz.
Niye? Hiç kimsenin yemeği yok şu an. Miracım bizim bir de bunlar.
Videoyu durdursam.
Tamam arkadaşlar, birazdan yine görüşürüz.
Zehra. Merhaba de takipçilerime. Selam. Bu şekilde yedik her şeyi. Ne yapacağız? Olacağız. Ben bayağı şiştim, bayağı doydum. Nereye çekiyor bilmiyorum. Ben bayağı doydum. Şimdi ne yapacağız? Evet biliyorum. Şimdi ne yapacağız?
Ya oturacağız.
Oturacağız. Evet, ben size o zaman birazdan açıyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomun burada sonuna geliyoruz. Benim de zaten bitmişti. Herkes gitti, bir tek ben kaldım. Birazdan ben de gideceğim. Çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Ayrıca videoya abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bildirimleri de açın. Bay bay.